Bana arkadaşlar, bana baba patat aldı.
Evet.
Açılıyor. Çok güzel. Yey baba, sen mi geldin?
Evet, Ne getirmiş baba sana?
Niye geldin? Ocak.
Ya başka? İyi tut.
Nasıl sevindi, nasıl?
Hadi git, Gir içeri.
Ya bu ne ya? Hadi ye.
Baba ne getirmiş sana? Yoluk.
Yalık. Baba yalık.
Eşşoğlu eşek seni.
Ocak
Dur yavaş kızım, yavaş.
Baba bir ocağında varmış.
Evet. Var mıymış içinde? Yavaş.
Yavaş yavaş dikkat et hamburgerına.
Düştü bile.
<laughs> Alalım onu içinden.
Ay bu ne ya? Hamburger gibi. Aa, bana bir oyuncak çıkmış.
Bak bakayım neymiş.
Ay bana bu çıkmış.
Pokemon.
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 Bana bir kart çıkmış.
Evet.
Bak.
O bir şey değil babacığım.
Bu hamburger olmuş.
Evet.
Şimdi
Ne diyor?
Şimdi hediyemizi açıyoruz bunu.
Evet, açalım bakalım neler varmış içinde.
Aa, kartlar varmış anne.
Abi ya.
Ya. O. Aa, bu çıkmış. Ay bu nasıl çıkmış ya?
Bak baba sos da aldı sana. O diyeceğim vallahi kızım.
Ya.
Pokemon kartı.
Evet, çok güzeller anneciğim.
Aa, anne bu da çıktı.
Al canım, sana da kip nuggets aldım.
Oh, dankjewel.
At işte.
Kurban olurum. Sağ ol aşkım. Orhan da bana kip nuggets almış McDonald's'tan.
Baba bu ne ya?
Aa, çok güzelmiş. What is it?
Bugünkü pazar kahvaltımız McDonald's.
Baba anne bu çıktı baba.
Dur açayım, dur açayım, dur.
Bu ne baba?
Sen Pokemon kartı.
Pokemon mu?
Ya.
Ay bu çok güzelmiş ya.
Dönder, dönder, öbür tarafına bak. Şunu dönder. Kalk.
Kaykı.
Kalk.
Ya.
Çok güzeller anneciğim.
Ay çok güzellermiş ya. Bunları nereden aldın baba?
McDonald's.
Neden?
Seni sevdiğim için.
Anne bu ne? Ocak ya. Sen de kaldırdın mı baba?
Ne oldu?
Kaldırdın mı?
Neyi kızım?
Bunu kaldır.
Ama patat bak, sıcak sıcak patat ya, çok güzel bak.
Tadına bak annem hadi.
Soğumuş. Ha?
Ya istemiyorum. Pokemon.
Hamburgerini ye.
Hadi anne.
Yani Pokemon çıktı. Arkadaşlar ben size yardım ediyorum.
Evet arkadaşlar, biz hazırlandık. Yani ben hazırlandım. İşe gideceğim birazdan. Bugün çalışacağım geri be.
Hayır, öyle istedi.
Alya da loli istedi. Ben şimdi bu loliyi açacağım Alya'ya. Alya bunu yiyecek. Değil mi annem?
Evet.
Evet, kurban olurum prenses. Annesinin gülü gülü gülü.
Aç.
Tamam, bir dakika.
Ama aç.
Arkadaşlar ben çıkıyorum evde.
Ay, tadımı istiyordu arkadaş.
Gel bak yap hadi anne.
Gel.
Anne işe gidiyor. Hayırlı işler de.
Gel.
Ay, Spiderman üstü istiyordu.
Hayır.
Alya da Spiderman üstü istiyormuş. Spiderman oluyor Alya. Spiderman nasıl yapıyor annem?
Spiderman.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben işe gidiyorum, çıktım. Bunlar beni şimdi kapıda savuşturuyor. Hadi duy aşklarım.
Hadi kolay gelsin. Duy duy.
Dankjewel. <laughs> Arkadaşlar şöyle Action'a geldim. Şuraya şöyle göstereyim. Şöyle bir şey istiyorum arkadaşlar aslında. Bu da tam maviymiş. Hoşuma gitmedi. Aslında Alya'nın odasına şöyle bir köşeye oyuncaklarını doldurmak için. Şimdi hepsi böyle ortalıkta. O yüzden başka bir şey istedim ama şöyle biraz şöyle küçük geldi bana. Ah, ne yapsam acaba bilemedim şu an. Çok da çeşidi yokmuş burada arkadaşlar. Şöyle aslında şunlardan istiyorum o büyük vazomun içine. Ama siyah yokmuş. Siyahını istiyorum aslında. Şunlar da aslında çok güzel gözüküyor ama rengi tam hoşuma gitmedi. Bayağı da güzel şeyler var arkadaşlar Action'da. Arkadaşlar Action'a şöyle güzel bardaklar gelmiş. Çok hoşuma gitti. İki tanesi bir 80 kuruş ama böyle renkleri de farklı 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 renkleri de var. Güzel. Paşabahçe'nin çay bardakları da var.
Ama gerçekten benim dolabımda yer yok koymak için. Yoksa hemen alırdım vallahi onlardan. Şunlar da aslında çok hoş. Hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, burada da Kruidvat'a geldim ben.
Anne ya ben de istiyorum arkadaşlar.
Bir dakika annem. Bura çok kalabalıktı arkadaşlar. O yüzden burada konuşamadım fazla. Şöyle bir şuraları göstermek istedim sizlere de. Evet. Şöyle bakın arkadaşlar. Bura Kruidvat'taydı. Neler var neler yok diye bisküviler vardı. Onları da çektim sizin için. Şöyle çikolatalar vardı. Alya'nın çikolataları bakın orada 2 euro 60 kuruş. Nescafe'ler vardı arkadaşlar. 6 euro 25 kuruştu burada. Kruidvat'ta. Burada ucuzdu kahveler. Aman pahalıydı işte Nescafe'ler. Öbür tarafta geçen çektiğim daha ucuzdu. 5 euro muydu neydi? Burada böyle bakıyorum arkadaşlar, size çektim. Bakın Kruidvat'ta neler var diye. Şurayı da çektim arkadaşlar. Bilmiyorum, birisi oraya bir şeylerini koymuş gitmiş öyle. Bırakmış gitmişler.
Ha, doktor yeter mi bu kadar?
Burada şu Autodrop'u çektim arkadaşlar size. Onların şimdi veganı da çıktı. Haberiniz olsun. Dekamark'ta satılıyordu. Evet, şöyle bir oyuncaklara da çektim arkadaşlar. Geçen ben Kruidvat'tan o süslemeyi aldım ya. Şu Ramazan süslemesi. Bakın arkadaşlar, oradaydı işte onlar. Bardakları falan da vardı, tabakları. Öyle.
Aç kaç.
Evet, günaydın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Dün Action'a gittiydim ben işe gitmeden önce. Şöyle Alya'ya şey aldım.
Aç.
Göster. Yara bantları çocuklar için. Onları aldık Alya'ya. Alya bunlardan oynamasını seviyor.
Anne bunu aç.
Bütün evin her yerine yapıştırıyor.
Anne bunu aç.
Açalım, dur bir tanesini açayım.
Anne.
Şöyle bakalım bir içinden ne çıkacak bunun.
Ay arabam çıkıyor. Anne arabam var.
Şurada ne varmış? Şunları alayım. Tamam.
Aa, buna varmış. Çok önemli.
Alya açıyor şimdi, gösterecek size. Bakalım bir.
Kime?
Ha, öyle paketin içindeymiş anneciğim onlar.
Ay anne. Ben şaka mı yaptı?
Hayır, şaka yapmadım, o öyleymiş annem. Açayım mı? Ha, sen açarsın.
Hemen açalım. Bu nereden açılıyordu?
Bakayım. Buradan açacağım bak.
Evet. Açıyoruz.
Alya çok seviyor arkadaşlar bunu. Her yere yapıştırır şimdi Alya bunları.
Ay anne açıyor.
Ver bir ben açayım, ver.
Ver sen aç. Aç bakalım anne.
Şöyle açıyoruz arkadaşlar bunları.
Bak.
Şöyle.
Bakın. Bak.
Çok güzel yara bantları bunlar. Şöyle göster anneciğim yara bandında.
Bak. Evet çok güzel bak.
Şöyle.
Anne ya anne bunlar çok güzel.
Nereye yapıştıracaksın sen bunu?
Yüzümü.
Yüzüne mi?
Evet. İyi tamam. Yapıştı. Ay çok güzel anne. Çok beğeniyorum.
Ne, güle güle kullan anneciğim onları.
Ay. Şey.
Bakın. <laughs> Ay bu kız da çok güzel oldu.
Ben sana bunda. Ay. Çok acımayacak. Ay çok acımadı bak.
Evet.
Bu acıtmıyor. Hakkı hemen.
Evet arkadaşlar, dün ben Action'a gittim. Şöyle işe gitmeden önce bir bunları aldım. Şöyle şu temizlik yapmak için Ajax. Bu da şey mutfağı silmek için öyle ilaç. Şöyle şu çamaşır ilacı. Mumlardan aldım. Şu mumları seviyoruz. Akşamları yakıyoruz bazen. Şöyle keşyulardan aldım. Şundan. Neydi bunun adı şimdi bilemedim Türkçesini. Amandalı işte, anladınız arkadaşlar. Bir de şundan. Şöyle bunlardan aldık. Hurma aldım arkadaşlar. Bu hurmayı Action'dan almadım. DekaMarkt'tan aldım bunu. Bir kilosu 8 euro 50 kuruştu. Öyle şu torbalardan aldım.
Şu mavilerden. Şunları göstermek istedim aslında arkadaşlar size.
Ama bunu da aç.
Şunları. Durun bir dakika. Alya'ya. Şuna bakın. <laughs> Ay annem kurban olurum. Hemen açıyorum Alya'ya bir tane daha.
<laughs> Ya çok komik. Tatlı.
Ah, açtım. Neyse arkadaşlar, şundan aldım işte ben de Action'dan 4 tane. Bilmem, şöyle hoşuma gitti. Siyah kapaklı böyle. Bakalım, aldım öyle. 4 tane aldım. Bakayım bunların fiyatı ne kadarmış, ben de merak ettim. Bunların fiyatı şöyle göstereyim arkadaşlar.
Ayşum.
Ayoşum.
Bak. Yanaklarına.
Ay arkadaşlar göremedim ki. Ha, Voorraadbot şu. Bakayım. 2 euroymuş bir tanesi. 4-8 euro vermişim arkadaşlar. 7,96 kuruş. Evet şunlar. Bakayım neredeydi? Şöyle şunlar arkadaşlar. Bak bir tane, 4 tane almışsın. 2 euro bir tanesi. Öyle arkadaşlar, bunları aldıydım. Şimdi şöyle şu köşemi arkadaşlar, geçen Kruidvat'tan aldıydım şunu, hatırlıyorsanız. Ramazan süsü. Burayı bir süsleyeceğim ben bugün. Ancak zamanım oldu. Bugün pazartesi günü. Neyse bugün yapalım. Bugün evdeyiz.
Bak.
Öğlen oldu, saat 2. Orhan da işten geliyor şimdi.
Baba sen niye geldin buraya?
Ne oldu kızım?
Ya baba dışarısı pembeyaz oldu. Hangisiymiş?
Mızmız al ya.
Ay çıtır dedi ya.
Evet arkadaşlar, Orhan da işten geldi.
Ben de yapıyorum arkadaş.
Alya da hamurundan oynuyor. Geçen halası aldıydı Alya'ya şu hamuru. Öyle arkadaşlar, bugün evdeyiz. Çalışmıyor, bir şey yapmıyoruz bugün. Orhan yeni geldi. Bugün öyle evde. Ne yapalım, oraya bir şey yapalım mı? Bakalım Orhan bizi bir yere götürürse gidelim.
Hiçbir şey yapmayalım bugün.
<laughs> Bugün öyle evdeyiz arkadaşlar. Sonra belki bir yemek yaparım. Et çıkarttım bugün.
Sonra da arkadaşlar dışarıya gideriz.
Alya dışarı gitmek istiyor ama hep dışarıda yağmur yağıyor.
Ama orada yağmur bir türlü.
Yağıyor annem, bütün gün yağmur yağacak bugün. Bakalım belki de çıkarız, bir evde öyle dolaşır geliriz. Arkadaşlar biz de çıktık şöyle, Orhan işten geldi.
Ay burada.
Gel. Orhan işten geldi. Ondan sonra dedi ben az uzanıyorum, yorgunum dedi. Neyse ben de Alyadan çıktım, böyle az dışarıda dolanıyoruz. Şöyle Alya'ya şundan da aldım. Geçen Almanya'dan aldıydık bunu. <clears throat> Öyle dışarıda dolanıyoruz. Bakalım bir. Hava da soğuk aslında, rüzgarlı bayağı. Şöyle.
Galiba ya.
Evet. Bakalım bir neler yapacağız değil mi annem?
Evet.
Bir babaannesine bakacağız. Bakayım annem evdeyse belki bir oraya uğrarız.
Evet ya. Ama oraya da.
Evet. Gel.
Ben oradan çıkayım ya. Çok sıkı.
Evet arkadaşlar biz de bir anneme uğradık. Bir kahve içtik de geldik Alyadan. Ay nasıl soğuk mu hava? Bayağı da sanki böyle bir kar yağıyor gibi bir şey var ortalıkta.
Ya ama rüzgar ne yapıyor? Arkadaşlar bu rüzgar ne yapıyor ya?
Evet aynen, bu rüzgar ne yapıyor? <laughs> Öyle arkadaşlar eve yürüyoruz biz de şimdi koşa koşa.
Evet ya. Çıkışa.
Oh.
Ayağımına başladı yani.
Arkadaşlar şu kız çok tatlı değil mi ya valla? Şuna bakın, yürüyüşe bakın. Kurban olurum annesinin prensesi. Sağ olsun annem de Alya'ya şöyle fasulye koydu. Sonra pilav yapacağım yanına. Dedim Alya da öyle yer bugün. Evet arkadaşlar Alya da burada iPad'e bakıyor da hala şu yara bantlardan oynuyor Alya. Şöyle bir yandan Alya'ya da yemek yediriyorum. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Artık kapatıyorum arkadaşlar videomu. Yarın görüşmek üzere inşallah. Sen de el salla anneciğim kameraya. <laughs>